Merhaba sevgili dostum. Bugün sana önemli bir soru sormak istiyorum. Zamanı kim ve ne için harcamayı tercih ediyorsun? Biliyorsun insan hayatında telafisi olmayan tek şey zamandır. İnsan sağlığını kaybeder, bir müddet sonra şifalanır ve tekrar sağlığına kavuşabilir. Ya da parasını kaybeder, fakir düşer, bir müddet sonra çalışır, bir yolunu bulur, tekrar zengin olabilir. Ya da işini kaybeder, yeni bir iş bularaktan onun boşluğunu doldurabilir. Ama zamanı kaybettiği zaman insanın zamanı geri getirmesi ve onu telafi etmesi mümkün değil. İşte sen telafisi olmayan zamanı kimin için ve ne için harcamayı tercih ediyorsun? Zaman yönetimiyle alakalı, zamanı kimin için ve ne için harcaman gerektiğiyle alakalı harika bir hikaye paylaşmak istiyorum. Üniversitenin birinde profesörün birisi öğrencilerine hayat dersi vermek ister ve sınıfa bir kavanozla gelir. Kavanozu kürsüye bırakır. Daha sonra da çantasında getirmiş olduğu kavanoza sığacak tarzdaki taş parçalarını çıkartır ve kavanozun içine bırakır. Sonra kavanozu göstererekten çocuklar sizce bu kavanoz doldu mu der. Öğrenciler hep birazdan evet doldu hocam derler. Bu sefer profesör çantasında getirmiş olduğu çakıl taşlarını çıkartır. Çakıl taşlarını kavanoza döker. O taşlardan kalan yerlerde çakıl taşları doldurur. Sonra tekrar aynı soruyu sorar. Çocuklar bu kavanoz doldu mu? Öğrenciler yine hep birazdan evet doldu hocam derler. Bu sefer hoca getirmiş olduğu kumları çıkartır ve kavanozun içine boşaltır. Çakıl taşlarından geriye kalan boşlukları da kumlar doldurur. Hoca tekrar kavanozu gösterir ve çocuklar bu kavanoz doldu mu der. Yine öğrenciler hep birazdan evet doldu hocam derler. Bu sefer profesör kavanozu kaldırır ve der ki öğrencilere, çocuklar bu kavanoz sizin hayatınızı temsil eder. Bu kavanozun içindeki büyük taş parçaları hayatınızda çok önemli olan aileniz, sağlığınız ve arkadaşlarınızı temsil eder. Eğer diğerleri olmasa bile o taş parçaları sizin hayatınızda kalır ve hayatınızı devam ettirmenizi sağlar. Çakıl taşları eviniz, arabanız, işiniz gibi şeyleri temsil eder. Kumlar ise hayatınızda önemsiz olan şeyleri temsil eder. Eğer siz kavanoza önce kumları yerleştirirseniz çakıl taşlarına, daha da önemlisi o ailenizi temsil eden, sevdiklerinizi temsil eden, arkadaşlarınızı ve sağlığınızı temsil eden taşlara yer kalmaz. İşte sevgili dostum, zaman yönetimi de aynen bunun gibidir. Eğer sen hayatını önemsiz şeylerle heba edersen, sosyal medyada saatlerce dolaşmak gibi şeylerle zaman tüketirsen, Sevdiklerine, ailene ayıracak zamanın kalmayabilir. İşini yapmaya ya da evini, arabanı almana vesile olacak para kazanmaya zamanın kalmayabilir. Fakat bu hikaye çerçevesinde bu hikayenin hissesinden yola çıkarak zamanını iyi dizayn edersen, hayatında senin için çok önemli olan şeylere zaman ayırırsan, geri kalan zamanda da o kadar önemli olmayan şeyleri yapmaya da zamanın kaldığını göreceksin. Beni içtenlikle dinlediğin için çok teşekkür ederim. Sevgi ve muhabbetle.